Merhaba arkadaşlar. Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. Evet, yirmi yedi Aralık Pazar Diyarbakır yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Diyarbakır'da altı koşumuz var sevgili dostlar. Bir altılımız olacak. Birinci koşu on bir kırk beşte şartlı üç, üç yaşlı İngilizler bin iki yüz metre kumla start alacak. Evet, e, altılımızın ilk ayağında sizlere üç at önereceğim. İlk şanslı safkanım burada son koşusunu Ferit'le şartlı ikide bin dokuz yüz metre kumda Diyarbakır'da beyaz bayrak ayna yaparak kazanma başarısı gösteren iki nolu safkanımızı ben ilk şanslı safkanım olarak sizlere önereceğim. E, güzel bir koşu sergiledi ve de kazanan şimdi Vedat Kızmaz'la start alacak olan ikiyi e, sizlere ilk şanslı safkanım. İkinci atım üç numara olacak. O da ayağına gerçekten seri safkan olan kısalan bu mesafede Diyarbakır'da bin iki yüzde e, şartlı üçü kazanmıştı. Kazanma başarısı da göstermişti. Üçü de Erdekli'yi de Aprant arkadaşımızla Mustafa Işık'la üç nolu safkanımızda kuponumuza şans verelim. Üçüncü atım yaklaşık e, bir sene sonra Diyarbakır'a gelen şartlı üçte Ersin'le üçüncü olan son koşusunda da Diyarbakır'da handikap on üçte bin iki yüzde Remzi Doğan'la ikincilikte kalan o da beş nolu safkanımız Önder ile tekrar Remzi Doğan'la da start alacak. beş ile kuponumuza şans verelim diyorum sevgili dostlar. iki, üç ve beş nolu safkanlar benim için yeterli olacak altılı ganyanımızın başlangıç ayağında. Evet, ikinci koşumuz handikap on dört, üç ve yukarı İngilizler bin yedi yüz metre kumla start alacak. on İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Bir ekürümüz var. altı ile dokuz nolu safkanlarımız ekürü olarak start alacak. Sonuç koşusunu çok e, iyi olan ve de son koşusunda da Urfa'da bin dokuz yüzü kazanan May, e, Menderes'le ilk defa buluşacak olan Menderes Avşar'la o da dört nolu safkanımız Aral Bey olacak sevgili dostlar. İkinci atım Diyarbakır pistinde iyi koşular çıkartan handikap on beşte de iki binde e, kazanma başarısı gösteren iki nolu safkanımız Mustafa Işık'la Aprant arkadaşımızla onu da güzel bir koşu geleceğini düşünüyorum. İkinci şanslı safkanım olarak sizlere önereceğim iki nolu safkanımızı. Üçüncü atım son koşuları Bizi aldatmasın sevgili dostlar. Burada söz sahibi olacağını düşündüğüm o da yüz atlı olacak. Aprant arkadaşı Emrah Akkılıç'ta start alacak olan, ben burada e, yani sürprizi değerlendirebilir, sürprize e, imza atabilir. Mutlaka biri de kuponumuza şans verelim diyorum. Son atım şartlı iki ile bin sekiz yüzde Diyarbakır'da ikincilikte ayrılan o da sekiz nolu safkanımız Dallas'ı da kuponumuza şans verelim. Yusuf Cengiz de Aprant arkadaşımız da start alacak. Sıralamam dört, iki, bir ve sekiz nolu safkanlar olacak ikinci koşuda. Beşli ganyanımızın da başlangıç ayağında sevgili dostlar. Evet, üçüncü koşumuz handikap on altı, dört yaşlı Araplar bin yedi yüz metre kumla start alacak. dokuz Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Dörtlü ganyanımızın da başlangıç ayağı zor bir koşuyla start alıyor. Bu mesafede Elazığ'da şartlı dördü kazanan son koşusunda Diyarbakır'da handikap on altıda üçüncülükte ayrılan ilk şansı safkanın beş nolu safkanın öz yazar olacak sevgili dostlar. İkinci atım buranın e, bombasını bekliyorum. Son koşusunda Elazığ'da e, beşin kazanmış olduğu o koşunun bin yedi yüz metre kumunda beşincilikte ayrıldı. İsa Akyavuz'da elli sekiz kilo ile koşmuştu. Şimdi elli kilo ile bomboş kiloyla Caner Tepe ile ilk defa buluşacak olan sekiz nolu safkanımızda kuponumda şans vereceğim. Daha sonra sıralamam üç nolu safkanımız A Yusuf, sonra iki nolu safkanımız Yılmaz Hoca ve son safkanım yedi nolu Nazdarım olacak sevgili dostlar. O da bomboş kiloyla start alıyor ve son koşusunu kazanma başarısı da göstermişti. Üçüncü koşuda yer vereceğim safkanlar. Evet, dördüncü koşumuz Dicle Üniversitesi Veteriner Fakültesi koşusu olacak. Şartlı beş, dört ve yukarı Araplar bin dokuz yüz metre kumla start alacak. dokuz Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Bir ekürümüz var. Reber'le sekiz nolu Tumbul Şimşek ekürü olarak start alıyor. Diyarbakır'da ilk defa gelen, Elazığ'da harika koşullara sahip olan, o da e, kazanma başarısı da hatta gösteren bir numara Komet bakıldığında bu gruptan bir iki gömlek üstünde görünüyor sevgili dostlar. Ama ben buna rakip olarak iki tane daha safkan önereceğim. Kuponumda da şans vereceğim. İkinci atım Diyarbakır'da üst üste kazanma başarısı da gösteren, iki binde bin dokuz yüzde de kazanan, o da Altınoğlu para saçan diyeceğiz. Feytullah Felan'la Aprant arkadaşımızda.
Üçüncü atım Diyarbakır'da şartlı üçte Ferit'le bin sekiz yüzde üçüncülükle kalan, şimdi Necmi ile de buluşacak olan dokuz nolu safkanın yükselimi de mutlaka kuponumuza ilave edelim. Evet, burada yer vereceğim safkanlar bir, altı ve dokuz nolu safkanlar olacak dördüncü koşuda. Evet, beşinci koşumuz şartlı üç. üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre kumla start alacak. dokuz Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, çok e, karışık bir ayak olduğunu, bu mesafeleri kazanan ve de aralarında derece olarak da gerçekten salise farklı olan safkanlarımızın da bir arada olduğu bir koşu olacak. Son koşusunda beyaz bayrak ayna yaparak bu mesafede sürprize imza atan Necmi ile de buluşan Altınoğlu Suzani'yi ilk şansı safkanım olacak. Zaten bir kulvar da çekmiş, çıkıp beyaz bayrak ayna yarışı yapabilir diyoruz. Aman diyorum, dikkat, ilk şansı safkanım olacak. Ve de arkasında sıralamam beş nolu safkanımız Gün Gelir Menderes Avşar'la, üçüncü şanslı safkanım dört nolu Uzak Abla, dördüncü şanslı safkanım üç nolu safkanımız, beşinci atım iki nolu Damla Damla İsa Akyözü ve de son olarak da bir numara İsyanım Remzi Doğan'la şans vereceğim safkanlar. Sıralamam altı, beş, dört, üç, iki ve bir nolu safkanlar olacak beşinci koşuda. Evet, altıncı koşumuz altılı ganyanımızın da son ayağı oluyor. Handikap on dört, dört ve yukarı Araplar bin iki yüz metre kumla start alacak. on bir Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Burada bir ekürümüz var. Kara Turbo'yla bir nolu safkanımız da dört nolu safkan Mazlum Zülfikar ekürü olarak start alıyor. Burada ben e, kazanmasını beklediğim e, kuponumda yarın banko olarak bırakacağım. O da ekürler olacak. Bir nolu Kara Turbo veya dört nolu Mazlum Zülfikar. Yani ikisi de bu mesafede iyi koşu çıkartacağını düşünüyorum. Hatta Mazlum Zülfikar biraz daha seri safkanım çıkıp da İsa Akyol'u beyaz bayrak ayna yarışı yapabilir. Benim tercihim ekürler olacak. Bir nolu Kara Turbo benim bankom olacak. Altılı ganyanımızın son ayağında. E, şablonum elli dört T L e, çıktı sevgili dostlar. Yani e, son koşuda da ben Kara Turbo ekürlere gerçekten güveniyorum. Ben burada kazanmasını bekliyorum sevgili dostlar. Evet, e, Bursa'dan Diyarbakır şablonum buydu. Herkese şimdiden bol şanslar diliyorum. Şansınızın daima yanınızda olduğu bir gün yaşayalım sevgili dostlar. İnşallah mutlu bir pazarlar diliyorum herkese. Diyarbakır'da güzel bir başlangıç yapıp sonra da Adana ve İstanbul'u da inşallah güzel neticelerle sonuçlandırırız. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili dostlar.